Merhaba, hoş geldiniz. Bugün spor salonunda insanlara birkaç soru soracağız. Ufak çaplı bir iki tane soru sorup cevaplarını alacağız. Merak ettiğimiz şeyleri öğrenmeye çalışacağız. Hocam bölüyoruz ama. Serkan Bey merhaba.
Biraz daha indir abi. Tamam. on saniye hocam, on saniye sonra sorsan olur mu?
Tabii ki. Bekliyoruz on saniye.
Bırakabilirsin.
Nasılsın abi? Abi teşekkür ederim. Şimdi ilk soru. Sence bir eğitmende olmazsa olmaz ilk şey nedir?
Ee, fiziksel mi yoksa normal şey olarak mı?
Abi ne istiyorsan.
Valla önce iyi insan olması lazım.
Güzel.
Değil mi?
Sonra?
Ee, e, tabii fizik de önemli ya. Kaslar şunlar bunlar.
Hocadan belli.
<laughs> Siz, siz de aynısınız canım. Yani o da iyi.
Tamam. Abi ikinci soru olarak da salonda sevmediğin tip. Ne yapsa hoşuna gitmez. Şunu yapıyorlar hiç hoşlanmıyorum bu tiplerden dediğin.
Vallahi kardeşim ee, ayakkabılarını getiriyorlar. Pis pis. Mesela bot giyiyor adam. Botu getiriyor. Pis pis orada ortaya bırakıyor gidiyor. Yani leş gibi bir durum yani. O var ya.
Kirli insanları genel olarak.
Yani pislik ya iyi bir şey değil. O yani.
Peki bundan sonra hayatın boyunca artık sadece tek bir hareket yapabilecek olsan abi. Bu salonda hangi hareketi yapardın?
Plank.
<laughs> En olmaması gereken.
<laughs> Ben seviyorum onu. Hoca biliyor beni de.
Abi teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. İsim neydi?
Rüveyda.
Rümeyra. Memnun oldum.
Rüveyda.
Rüveyda. Memnun oldum Rüveyda. Şimdi ilk sorumuz. Neydi lan ilk sorumuz? Spor salonunda sevmediğin tip. Şunu yapsa hiç hoşlanmam dediğin.
Ee, sevmediğim tip şöyle gerine gerine yürüne, yürüyenler var ya. <laughs> Bir kişi var. Onu belki görmüşsünüzdür.
<laughs>
<laughs> Öyle tipleri hiç sevmem mesela.
Tamam, güzel. Peki sence bir hocada, bir eğitmende olmazsa olmaz dediğin şey?
Ee, iyi iletişim kurabilmeli bence.
İletişim kuralı. Güzel.
İnsanlarla
Güzel. Üçüncü soruda bundan sonra hayatın boyunca artık tek bir hareket yapabiliyorsun. O hareket ne olurdu? Hip thrust.
Hmm, <laughs> evet.
<laughs>
Biraz klişe olacak ama evet.
Hip thrust. Peki, teşekkür ederiz.
Ben
Görüşürüz. İsim neydi?
Selinay.
Selinay. Memnun oldum. Şimdi ilk sorumuz. Sence bir eğitmende olmazsa olmaz şey nedir?
Olmazsa olmazsa şey bence ilk önce kesinlikle fiziği diyorum.
Başka?
Başkasına, yani başkasına yapacaksa önce kendisine yapmış olması gerekiyor. Daha sonra bilgisi, sadece kendi fiziğine, kendi anatomisine değil, başka sporcuların da anatomisini bilmesi, fiziğini, gereklilerini bilmesi gerekiyor. Onun dışında bence konuşmayı bilmesi lazım. Bilgisini satmayı bilmesi gerekiyor.
Tamam. İkinci soru. Spor salonunda sevmediğin tipler. Şunu yapsa hiç hoşlanmam dediğin.
Sevmediğim tipler, bu gelip makinayı, o ben drop set yapıyorum deyip gereksiz bir şekilde e, işgal eden insanlardan <laughs> nefret ediyorum ve sakın gelmeyin lütfen.
Beş.
<laughs> Şaka yapıyorum. Geleceksiniz lütfen bilgili bir şekilde gelin. Bilmiyorsanız da lütfen yetkililerden, görevlilerden bilgi alın. Onun dışında e, aynanın önünü işgal eden arkadaşlar. Onları da hoşlanmıyorum onlardan. Onun dışında başka yok.
Tamam. Üçüncü soruda bundan sonra hayatın boyunca artık tek bir hareket yapabileceksin. Bu hareket ne olurdu?
Tek bir hareket yapacaksam bu hareket kesinlikle deadlift olurdu.
Güzel, şaşırtıcı. Hip thrust değil.
Evet. <laughs> Hayır, kesinlikle. Üst bölge idealim, sırtım özellikle.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Lan gel. Oğlum gelsene. Evet.
Ee, senin kanalından sesimi duyurmak istiyorum hocam. Üç kişi.
Üç kişiye. <laughs>
Arkadaşlar lütfen spor salonlarında deodorant kullanalım. Lütfen rica ediyorum. Doğru mu?
Çok çok haklı bir yakarış gerçekten. Lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Duş alalım, şampuan kullanalım, duş jeli kullanalım. Gel buraya gel. Evet şimdi sence bir eğitmende olmazsa olmaz dediğin şey ne?
Ee, olmazsa olmaz. Tamamen benim görüşüm, kendi görüşüm. Anatomisi, vücudu ve bilgi birikimi. E, bunun dışında
Evet.
başka bir şey yok.
Güzel. İkinci soru. Spor salonunda en sevmediğin tip. Koka.
Deodorant kullanmayan, e, ağırlıklara çöken, daha çok e, saymak da bitmez hocam. Gerçekten sabah olur yani. Saymak da bitmez.
O zaman sana son soru. Bundan sonra hayatın boyunca artık tek bir hareket yapabiliyorsun. Bu hareket ne olurdu?
Lateral hocam. Lateral. Lateral.
Omuzdan devam. Teşekkür ettim. Ama bitti.
Nasıl vermiyor? Salona girişi yasaklandı.
Açık konuş. Bir şey vermem derken. Kalabalık olak mı abi?
Oğlum. Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. İlk soru, sizce bir eğitmende olmazsa olmaz dediğiniz şey ne?
Abi çok iyi bir vücut bence. Ben eğitmenleri görüyorum yani. Böyle eğitmenler var, bana bir şey söylüyor. Ya ona şimdi ben.
Bence de güzel bir kütle olması lazım.
Ben ben var
Tamam. Üçüncü soru. Ne üçü lan? İkiye atladık. İkinci soru. Salonda en sevmediğiniz tip. Buna konuşacağım.
Ha bakıyorum. Ha. Gösterecektim, burada var da. Ya abi bok gibi kokuyor bir tane. Yani harbi nefes alamıyorum ya. Allah çarpsın. Şu gelmeden bir duş alın arkadaşlar ya. Özen.
Ağırlıkları yere fırlatıp eee, saçma salak bağıran insanlar ya.
Evet, çok haklı.
Furkan'ın videosunu açıyorum, aynısı.
Sizden bir tane daha.
Ee, İnan hocam, ne söyleyebilirim bu konu hakkında?
Kokan. <laughs> Yine.
Yani hep sürekli aynı şeyleri dile getiriyoruz ama böyle çok e, pasif ağırlıklarla böyle yırtınırcasına seç.
Erkek gibi bağıran değil mi?
Abi harbi, harbi katılıyorum.
üç, üç kiloyla.
Harbi katılıyorum ben.
Evet, son soru. Bundan sonra artık hayatınız boyunca tek bir hareket yapabiliyorsunuz. O hareket ne olurdu?
O harbi sağlam soruymuş. Lateral yapmam da.
Biraz düşün.
Bench press ya.
Ben de bench press derdim bu arada.
Peki niye?
Ya çünkü
Çünkü tişörtten göğüs görünüyor.
Ben egomu tatmin etmek istiyorum yani.
yok. Yok yani biraz
Kesinlikle ağırlık arttırmak için yani. Başka bir nedeni yok.
aynen olmadı şey olur ya. Ya bir tane de çok saçma. Bari üç tane ver de hocam biraz düşünelim.
Tamam lan sana sana üç hadi.
Tamam üç tane. Ya e, ben lateral derdim. Bir tane bench press, bir tane de cable crossover derdim.
Teşekkürler.
Güzeldi ama değil mi?
Mükemmel. Gerçekten hayatımda gördüğüm en iyi üçlemeydi. Teşekkür ederim.
Peki bir farklılık yapalım.
Videodan yarım saat kaçtın.
Sen ne seçerdin?
Ben deadlift.
Sadece de yağları kaldı.
Sadece deadlift. Evet.
Salondan sevmediğim.
Salonda en sevmediğim tip.
Abi kokan onu düşünüyorum.
Ya kokan zaten okey. Havlu kullanmayan okey. Ağırlıkları yerine koymayan.
Ben havlu kullanmıyorum.
Ağırlıkları fırlatan. Yani şunu çok rahat yapıp en son şuradan hocam gücüm yetmedi de o yüzden bıraktım deyip fırlatan eşekler.
Sizce bir eğitmenin olması gereken ne?
Bizce bir eğitmende <laughs> olması gereken
Hocam buna ben cevap verebilirim.
Bana bir şey verdi onu.
Tekrar çok özür diliyorum. Ee, gerçek anlamda bilgi birikimi ve iletişimi olmazsa olmaz bence. Doğru mudur hocam?
yani vücudunu ne kadar iyi yaparsa yapsın bu bilgiyi karşı tarafa aktaramıyorsa hiçbir şeye yaramıyor.
İletişim ve bilgi birikimi dedik.
İnanılmaz bir ego varsa, karşı tarafı küçümsüyorsa hiçbir şeye yaramıyor.
Ama hocam lütfen çok özür dilerim. Virgül koyuyorum burada. Yerinde ego bence e, makbuldür hocam.
Her zaman lazım. O zaten lazım ya. O da olmazsa zaten köpek kurdun maskarası mı oluyor? Yok, kurt köpeğin maskarası oluyor bir yerden sonra. Evet. İlk sorumuz, sence bir eğitmende olmazsa olmaz dediğin şey ne?
Motivasyon, karşıdakini motive etmesi gerekiyor ve onu karşıya yansıtması gerekiyor bence.
Güzel. İkinci soru.
Neydi lan? Salonda sevmediğin tip, en sevmediğin tip. Şunu yapsa nefret ederim dediğin.
Kokan, kokan insan.
Okan. Başka?
Hmm, izinsiz eşyalarımızı alıp götürenler.
Güzel. Üçüncü soruda bundan sonra hayatın boyunca artık tek bir hareket yapabileceksin. Bu hareket ne olurdu? Buna konuşacağım.
Squat. Squat.
<laughs> Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Melisa İnan ben de hocayım. Memnun oldum. İlk soru. Oğlum ben soruları unutuyorum. <laughs> Sence bir hocada olmazsa olmaz dediğin şey ne?
Ya bence e, kaslı olmalı biraz, cüsseli olmalı hoca, evet gücü de olmalı.
İkinci soru, salonda en sevmediğin tip. Şunu yapsa nefret ederim, şöyle olsa nefret ederim dediğin.
Böyle aynada pozlayan insanlar,
Bence de. Bence de çok iticiler bu arada. <laughs> Üçüncü soru da bundan sonra artık hayatın boyunca tek bir hareket yapabileceksin. Bu hareket ne olurdu?
hip thrust.
Şaşırtmadı.
Kız, evet <laughs> kızların.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Evet. İlk sorumuz, bir eğitmende olmazsa olmaz dediğin şey nedir?
Eee, ilgi.
İkinci soru, salonda en sevmediğin tipler.
Eee, daha vücudu gelişmeden böyle kasıla kasıla yürüyenler.
Selam. İlk <laughs> Hiç çekmemişiz gibi. Bir eğitmende olmazsa olmaz dediğin şey.
İlgi tabii ki.
İkinci soru, salonda en sevmediğin tipler.
Eee, yeni başlayıp hiç kendini geliştirmeden kasıla kasıla yürüyenler.
Bundan sonra artık hayatında tek bir hareket yapabiliyorsun. Bu hareket ne olurdu?
Eliptik. <laughs>
<laughs> Teşekkürler. Kolay gelsin. Abi bir eğitmende olmazsa olmaz dediğin şey.
İletişim. Güler yüz. Kalite.
Güzel. İkinci soru, salonda en sevmediğin tipleme.
Her şeyi bildiğini sanan ama kendine geldiği zaman hiçbir şey bilmeyen adam.
Üçüncü soru da bundan sonra artık hayatın boyunca tek bir hareket yapabiliyorsun. Bu hareket ne olurdu?
Güzel. Salona gelmemek.
<laughs> Tertemiz. <laughs> Teşekkürler. Hoş geldiniz Pınar Hanım. İlk sorumuz, sizce bir eğitmende olmazsa olmaz dediğiniz şey ne?
Olmazsa olmaz dediğim şey bir kere iletişim.
Evet.
Ondan sonra eee, öğrencisinin dilinden anlaması.
Sizin dilinizden seni anlayacağını sanmıyorum. Evet.
Eee, piercing ve dör- dövmeler en önemli.
Boşa geçtik. Devam ediyoruz. İkinci soru. Salonda en sevmediğiniz tiplemeler.
En sev bir kere kokan kokan insanları hiç sevmiyorum ya. Parfüm, deodorant.
Bu cevabı veren on beşinci kişi. O yüzden arkadaşlar artık bir deodorant alın ya. Bir duş alın. Başka?
Hmm, başka bağıranları sevmiyorum. Bir de boş boş dolananları sevmiyorum.
Boş boş kullanan ne demek?
Boş boş dolananları.
Boş boş dolanan. Tamam. Üçüncü soru da bundan sonra artık hayatınız boyunca tek bir hareket yapabiliyorsunuz. Bu hareket ne olurdu?
Deadlift.
Mikrofona.
Deadlift olurdu.
Şaşırtıcı.
Niye? En sevdiğim hareket.
Beklenmedik. Bir tek onu yapabiliyor çünkü muhtemelen.
Poz mu vereyim? Merhaba. İlk sorumuz, sizce bir eğitmende olmazsa olmaz dediğiniz şey ne?
Bilgi.
Başka bir şey var mı?
Ee, başka? Yani bilgiden kastım eğitim aslında.
Merhaba. İlk sorumuz, sizce bir eğitmende olmazsa olmaz dediğiniz şey ne?
Bilgi. Bilgiden kastım eğitim aslında. Eğitimli olması, güler yüzlü olması.
İkinci soru, Salonda en sevmediğiniz tipler.
Cinsiyet farkımız var mı?
Hiçbir şey Bencilden kastın nedir burada?
Bencil. Aleti zapt edip
Bütün ekipmanlar onunmuş gibi.
arkadaşlarımız var ya.
Üçüncü soruda bundan sonra sen de antrenman yapan bir insansın zaten. Bundan sonra hayatın boyunca tek bir hareket yapabiliyorsun. Bu hareket ne olurdu?
Kardiyoda da koşu.
Teşekkürler. Bütün bu soruların cevabını yorumlara sizden de bekliyorum.